Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir deney yapacağız.
Bugün
Deneyimizin ismi Kopan Fırtına. Bu ismi biz verdik arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir tane borcama ihtiyacımız var ya da herhangi bir boş bir kutuya ya da herhangi bir şeye. Bir tane mumumuz var. Biz mumumuzu sabitledik. Birazcık. Neye ihtiyacımız var?
su,
Evet. Bir adet.
kavanoz,
Evet. Başka?
kolonya,
Evet.
çakmak,
Arkadaşlar bu kısımda mutlaka büyüklerinizden yardım alın. Çünkü ateş tehlikeli.
çatı,
Gıda boyası.
mum,
Gerekirse eğer bir tane daha mum. Ve karıştırmak için bir fırça ihtiyacımız var. Şimdi öncelikle şöyle yapalım Yusuf Eymen. Sen suyu dök halacığım. Ah.
hepsi.
Ya birazcık dök işte. Muma dikkat et. Şöyle kenarına dök. Dikkat et. Acele etme. Dök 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 bakalım. Bekle bekle bekle. Çok hızlıydın. Birazcık daha, birazcık daha. Yeter. Yeter halacığım.
Birazcık daha.
Tamam yeter. Yoksa bütün evi suyla doldururuz.
Sıvı.
Şimdi gıda boyamızı dökelim. Sana vereyim, sen dök halacığım. Dur bekle. İyice açalım şunu. Nasılsın Yusuf Eymen görüşmeyle?
İyi.
Okuldan dolayı pek video çekemedik arkadaşlar. Ama bundan sonra çok güzel fikirlerimiz var. Al halacığım.
Her taraf.
Dökmek istediğin kadar dök işte. Hepsini dökmene gerek yok. Tamam yeter. Çok güzel bir renk oldu. Şimdi bunu göstereceğiz.
Lozo'ya benziyor çocuk.
Evet, alayım onu. Şöyle kenara alalım. Al karıştır sen. Evet arkadaşlar, Yusuf Eymen şöyle karıştırdı. Çok aşırı güzel bir renk oldu. Sarı rengi. Mum da sarı Yusuf Eymen.
Evet.
Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, Yusuf Eymen karıştırdı. Şimdi fırçamızı aldım, kenara ayırdım. Şimdi ne yapacağız halacığım? Şimdi mumumuzu yakalım değil mi? Bunu kim yakacak?
Sen.
Tabii ki büyükler. Ay çok havalı görünüyor. İyi ki doğdun Yusuf Eymen. İyi ki varsın halacığım.
Doğum günüm geçti.
Geçti ama bu ikinci doğum günü. Sulu doğum günü. Şimdi arkadaşlar kavanozumuzun içine kolonya döküyoruz. Dökmek ister misin? Al.
Çok
Ya çok değil hani birazcık. Tamam yeterli.
elime ısı geliyor.
Dikkat et. Şimdi kolonyamızı kapatalım.
Elim yandı.
Halacığım dikkat et, ne yapıyorsun? Yapma. Bak şimdi arkadaşlar bunu böyle kapattık. İçinde kolonyamız var. Ve bunu çalkalıyoruz. Çalkala çalkala çalkala.
Bunu diyeceğini biliyordum ve her yere döktüm.
Döküldü mü? İyice kapatmamışız. Sorun değil. Önemli olan kavanozun her yerine kolonyanın bulaşması. Yusuf Eymen, muma bakar mısın? Muma bak. Ateşi büyüyor.
Büyüdü.
Var ya, bıraksak yanardağa dönüşecek. Şimdi bunu açtık.
Nasıl korkuyorum.
Bunu ben yapacağım. Tamam mı?
Bana gelecek.
<laughs> Hayır, sana gel. Sen şu tarafa geç. Hazır mıyız?
Evet.
Bir. Ben de korkuyorum. <laughs> Bir. Yusuf Eymen.
Çok korkuyorum.
Bana güveniyor musun? <laughs>
Güvenmiyorum.
Bana neden güvenmiyorsun? 1, 2, 3. Çok iyi. Gördün mü? Biraz korktuk arkadaşlar. İlk defa <laughs> denedik. Yusuf Eymen, beni yalnız bıraktın. Korkma halacığım. Sana gelmez ki.
Neden korkuyorum?
<laughs> Çok iyiydi ama, değil mi?
Bir kere daha yapalım.
Bakar mısınız?
Duman çıkıyor.
Duman çıkıyor. Görünmüyor ama. Koklar mısın Allah aşkına? Hem boya hem de kolonya gibi kokuyor.
Güzel ama.
Yusuf Eymen, her şeyi bırakıp muma bakar mısın? Ne olmuş?
Mum ölmüş.
Ha, çok şey yok, sıcak değil ama elleme.
Sıcak mı?
Elleme elleme, çok boya olmuş. Şimdi elimizi silelim peçeteyle. Ellerim hep sapsarı oldu ya, bakar mısın? Evet arkadaşlar, bu deneyimizin sonuna geldik. Çok güzel bir şekilde fırtınalar kopardık. Bir sonraki deneyde kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.